Maide 75 Kırık Meal. Mel Mesihu, Mesih İsa Aleyhisselam olmadı. Öyle Mesih ki İbnü Meryem'e, Meryem'in oğlu. Yani Meryem'in oğlu İsa değildir. İlla Rasulun, ancak bir Rasuldür. Gad halet, muhakkak geçti. Kimden önce? Min qablihi, ondan önce kim? Er-Rusulü, Rasuller. Ve ummuhu, onun İsa Aleyhisselam'ın annesi kimdir? Sıddikatun, bir sıddika, dosdoğru bir kadındır. Kâna, ikisi de idiler. Nedir idiler? Ya'kulani, yerlerdi neyi? Et-ta'ame, ta'am, yemek. Onzur, bak, keyfe nübeyyinu, nasıl beyan ediyoruz kime? Lehümü, onlara neyi? El ayati, ayetleri, delilleri. Thumma zur, sonra bak, enna yufakun, nasıl hakikatten döndürülüyorlar. Mel Mesih ibn Meryem'e illa rasulun kad halet min kablihi rusulu ve ummuhu siddikatun kana ya'kulani ta'ama. Unzur keyfe nübeyyinu lehumul ayati. Thumma zur enna yufakun. Meryem oğlu Mesih İsa ancak bir rasuldür. Ondan önce birçok rasuller gelip geçmiştir. Anası da bir sıddika, çok doğru bir kadındır. Her ikisi de beşeri ihtiyaçlarından dolayı yemek yerlerdi. Bak onlara ayetleri, delilleri nasıl açıklıyoruz. Sonra da bak ki nasıl o ayetlere kulak verip düşünmekten çevriliyorlar.